Açıkenar bağıntıları test 1. Birinci soruda şekle göre en uzun kenarı soruyor. Bakın burada üstteki üçgende 50, 60, açılar 70'tir. Alttaki üçgende de 90 olduğu için en büyük kenar ne oluyor? A oluyor alttaki üçgende. O zaman D ve E'nin cevap olmadığını görüyorum. Yukarıdaki üçgene gelince en büyük açı 70 oluyor. 70'in karşısında C olduğu için C de hem A'dan hem de B'den büyük olduğu için A ve B de cevap olamıyor. En büyük kenar C kenar olacaktır. Cevap Ceyhan. İkinci soruda 3 tane arkadaş var. Ali bakın dik bir şekilde gidiyor. Demek ki Ali'nin aldığı yol en az. Şimdi kenarlar birbirinden farklı olmasının sebebi şu. Yani farklı demesinin sebebi şu. Eğer ikizkenar olsaydı bakın üçü de aynı olacaktı. O yüzden çeşit kenar diyor ki üçü de farklı olsun. Şimdi bir tanesi açıortay istikametinde gidiyordu. Biri de kenar ortay istikametinde gidiyordu. Bakın kenar ortay istikametinde giden her zaman açıortay istikametinde gidenden daha büyük. O da yüksekten daha küçük oluyor. Yani karşı tarafa çizilen çizgilerden en küçüğü yüksekliktir. Sonra açıortaydır. Sonra en büyükleri de kenarortaydır. Şimdi bu Ali'nin aldığı yol. Bu Burak'ın aldığı yol. Bu da Celil'in aldığı yol. Celil en fazla yol alıyor. Üçü de aynı anda varmak istedikleri yere varıyor. O zaman en fazla yolu olanın hızı daha fazla olacaktır. Cevap Adana olacaktır. Üçüncü soruda iki tane üçgen var. X'in aralığını iki şekilde bulabilirim. Şimdi birincisi x toplamlarıyla 10, farkları 6 arasında olacak. Üstteki üçgende. Alttaki üçgende toplamları 9 olduğu için x 9 ile farkları da 1 olduğu için 1 arasında. Buraya baktığım zaman hem alttan büyük hem 1'den büyük. O zaman x'in altından büyük olması gerekiyor. Hem 9'dan küçük hem de 10'dan küçükse aynı anda ikisini ortak alan 9'dan küçük olması olacak. Alabilecek kaç farklı tam sayı değeri var? Hangi sayılar var? 7 ile 8 var. Yani iki tane farklı tam sayı değeri vardır. Cevap Bursa. Dördüncü soruda kenarın kenar üzerine gelecek şekilde katlanması sonucu açıortay oluşur. Yani BC kenarını AB kenarının üzerine katlıyoruz bakın. O zaman bu durumda şu ortada çizilen o katlama çizgisi açıortay doğrusu olacaktır. Yani burası açıortay olacak. Aynı şekilde diyor AC kenarı da bu sefer BC üzerine gelecek şekilde katlandığı için burada da bir açıortay çizgisi oluşacaktır.
Yani bu katlama çizgilerinin oluşturduğu nokta bakın iç teğet çemberinin merkezi oluyordu. Yani açıortayların kesim noktası. Burada 4, KC'de 6 birimmiş. Öncelikle BC kenarının alabileceği değerler toplamları 10, farkları 2. 2 arasında. Aynı zamanda ortadaki açının daha önce bunu şöyle söylemiştik. Geniş açı olduğunu söylemiştik. Bunu da şöyle demiştik hatta alfa alfa beta beta diyelim. 2 alfa 2 beta 180'den küçük olduğu için alfa beta 90'dan küçük olacak. O zaman burası geniş açı olacak. Geniş olursa x kare bakın toplamları, karelerin toplamları Pisagor yapıyoruz burada. 36 ve 16'dan daha büyük olacak. X kare 52'den büyük olacak. Yani 90 olsaydı bakın 52 oluyordu x kare. Ama geniş olduğu için açılacak kolları, yani x kare 52'den büyük, x kök 52'den büyük olacak. Şimdi hem kök 52'den büyük hem de bu aralıkta olan kimler var? 52'den büyük mesela 7 olamaz. Çünkü 7'nin karesi 49. 8 olabilir. 9 olabilir. 10 olamaz. Aralıkta olması gerekiyor. Alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı da 8, 9 daha 17 yapacaktır. Beşinci soruda üçgen içerisindeki bir nokta dediği zaman şöyle yapıyorduk bakın. X ile y'nin toplamını soruyor. X ile y'nin toplamı mı daha büyük? 11 mi daha büyük diye düşünebilirsiniz. Yani ben B'den C'ye gitmek isteyen birisiyim. B'den C'ye giderken en kısa yol 11 olur. O zaman 11 X artı Y'den küçük olacak. Aynı zamanda en uzun yolda bakın A'ya gidip A'dan C'ye dönmesi. Yani 12 ile 13'ün toplamı en uzun yolda 25 oluyor. Alabilecek kaç tane farklı tam sayı değeri var? 25'ten 11 çıkarttık. 14. Bir daha çıkartıyoruz. 13 tane tam sayı değeri var arada. Cevap Adana. 6. soruda katlama sorusu var. AD boyunca katlanınca DC üzerindeki B üssü noktasına geliyormuş. Yani şöyle bir katlama oluşuyor burada bakın. B üssü diyelim. Bununla bu eşit. Burada 90 derece. Burası da 5. Bakın burada dar açı olduğunu görebilirim. Buranın dar açı olduğunu görebilirim bunların. Zaten ikizkenar üçgende dar açı oluyordu. Burası o zaman geniş açı olacaktır. Şimdi öncelikle x diyelim. B üssü C'yi soruyor. X 10 ile 15'in toplamı 15. 10 ile 5'in farkı 5 arasında oluyor. Aynı zamanda ne demiştik geniş açı olunca? Geniş açısının karşısındaki Pisagor yapıyorduk ama geniş olduğu için genişin karşısındaki kenar Pisagor'dan daha büyük oluyor. Yani 10'un karesi büyüktür 5'in karesi artı x'in karesinden. Yani x kare artı 25 100'den küçük olacak. X kare 75'ten küçük olacak. Hem bu aralıkta hem bu aralıkta olan sayıları düşünelim. 75'ten küçük olduğu için x kök 75'ten küçük. Bakın 9 olamaz. 81 olur çünkü. 8 olabilir. 7 olabilir. 6 olabilir. Aynı anda aralıkta olan. Bence en mantıklısı, en büyüğü 8 olacaktır. Cevap Denizli.
Burada bir bilgi vermiş. Bu bilgiye göre üçgenin içerisindeki rastgele bir alınan bir noktaya göre köşeler olan uzaklıkları x, y, z ise bu x, y, z en büyük iki kenarın toplamıyla, bakın en büyük iki kenarın toplamıyla çevrenin yarısı arasında olacakmış. Şimdi burada x, y, z'nin toplamı köşeler olan uzaklıklar. En büyük iki kenar kim? 10 ile 10. İkisinin toplamı 20. Çevre kaç yapıyor? Çevre burada bakın 10, 10, 8 daha 28 yapar. Yarısı 14 arasında. Alabilecek kaç tane değer var? 20'den 14 çıkarttık. 6. Bir daha çıkartıyoruz. 5 tane alabileceği tam sayı değeri varmış. 8. soruda 18 adet birim çubuktan oluşuyormuş. Bir tane AB çubuğu. Şekildeki gibi bükülmüş. C noktasından bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim burası. Burası da 10 birim olacak o zaman. Şimdi genleşebilen bir tane lastik takılmış AB'nin arasına. Şimdi diyor ki C noktasının AB lastiğinin tam ortasına olan uzaklığını alabileceği. Şimdi şu uzaklığı soruyor bana. İki parçaya ayırmış. Bakın burada bir orta taban oluşturacağız. Şöyle isterseniz şöyle paralel çekin. 10'a paralel çektim. İsterseniz 8'e de paralel çekebilirsiniz. Fark etmez. Çektiğim zaman burası 5 yapıyor. Orta taban çekiyorum paralel olsun diye. Aynı zamanda burayı 4, 4, 2'ye ayıracak. Bakın burada bir üçgen oluştu. Şimdi x'in aralığını bulabilirim. X 4 ile 5'in toplamı olan 9 ile 4 ile 5'in farkı olan 1 arasında. Alabileceği kaç farklı değer var? 9'dan 1 çıkarttık. 1 daha 1 çıkartıyoruz. 7 tane farklı tam sayı değeri var arada. 9. soruda açıortay teoremi kullanabilirim. Burası 2'ye 2K, 3'e 3K olacak. Şimdi nedir çevre? 5K artı 5'tir. 5K artı 5'in aralığını nasıl bulacağım? Öncelikle C noktasının A noktasına gidiyorum. Bakın. İkisinin alabileceği değerler toplamı 5 oluyor. 5. İkisinin toplamından daha küçük. 5K'dan. İkisinin farkı olan K'dan daha büyük oluyor. Şimdi dikkat ettiyseniz şu iki eşitsizliğe göre, şu eşitsizliğe göre K 5'ten büyük. Düzeltiyorum. K 5'ten küçük olacak. Aynı zamanda 5K'da şu eşitsizliğe göre 5K'da 5'ten büyük oluyor.
Yani K da 1'den büyük oluyor. 5'e bölersek. Bakın K da 1 ile 5 arasında o zaman. Çevreyi bulmak için her tarafı 5 ile çarpıyorum. 5K 5 ile 25 arasında. Sonra 5K artı 5'miş çevre. 5 ekliyorum. 5K artı 5 30 ile 10 arasında. Yani bu adam çevre oluyor. Çevre 30 ile 10 arasında. Kaç tane tam sayı değeri var? 30'dan 10 çıkarttım. 20. Bir daha çıkartıyorum. 19 tane farklı değeri var. Cevap Bursa. 10. soruda BGC açısı 90'dan daha büyükmüş. Şimdi ağırlık merkezi olduğu için kenarı iki parçaya ayıracak. Burası BD 5 ise DC 5 olacak. Şimdi 90'dan daha büyük oluyor. Ben 90 olsaydı ne olurdu diye düşünüyorum. BGC açısı 90 olsaydı bakın burada bir muhteşem üçlü oluşurdu. 5, 5, 5. Şimdi o açının 90 dereceden büyük olması demek sanki burada bakın şu kırmızı uzunluklara lastik diyelim. Bu lastik düşünelim. 90 derece olduğu zaman 5, 5, 5 oluyor. Ama ben bunu daraltırsam, yani içe doğru bakın aşağı doğru indirdim şu noktayı. Yani geniş açı elde etmiş oldum şu an. Açı büyüdü. Ama açı büyüldüğü için ne oluyor? Şu uzaklık 5'ten daha küçük hale geliyor. 5'ten daha küçük. Yani o GD uzunluğu şurası K'ya 2K diyorduk ağırlık merkezinden dolayı. O K dediğim uzunluk 5'ten daha küçük olacak. O zaman AD uzunluğu olan 3K'da 15'ten küçük olacaktır. Yani AD 15'ten daha küçük olacak. 3 ile genişlettiğim zaman. O zaman AD'nin alabileceği tam sayı değeri en çok 14 olacaktır. Cevap Bursa.